3. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Size yaptıklarımı tanıtacağım. Şunu çıkarayım bari ya, sesim az geliyordur. Arka plan değişik gördüğünüz gibi ablamın odasında çekiyorum ama ablam yok. Neyse hemen başlayalım. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Türk kızı camdan bakmıyor. Ben de öyleyim zaten. Şimdi burası arkadaşlar benim salonum. Bu arada yaratıcılık modunda yapmadım. Çok güzel. Çok şey yani nedir abi. Reklam girerse falan <laughs> kızmayın ha. Yeter ha. Tamam. Yatağım var burada yeşil. Netherite zırhlarım. Onu doğaya çıktığım zaman giyiyorum. Buradan da buraya saçma bir şey ekledim. Banyo gibi bir şey. Burada da bayağı bir şey koydum. Yani full doldu. Şimdi bir üst kata çıkalım. Bir üst katta da şurada büyücülük yapmak için eşya yani şeyler var ama çok da yapmıyorum. Şunları büyüledim. Bir de bir tane daha çapa büyülemiştim. Şurada galiba. Yok, sandıktaymış. Şurada da özel eşyalarım gibi bir yer. Yarek. Baş. Tamam. Gel.
Oğlum ne yapıyorsun?
Video çekelim, Minecraft yaptıklarımı tanıtıyorum.
Oo güzel. Neler yapıyorsun? Kaç canın var?
10 canım var. 10 canım var. 9 canlı kediyiz. 9 canlı kediyiz.
Maşallah, maşallah.
Bak, bakın baba bak.
Hı hı.
Bir sürü zümrütlerim var.
Zümrütler.
Bakın bir de altın kask büyülü ama. Ay ay ay. Hemen bir üst kata çıkalım. Buraları ışıklandırmak gerekiyor. Hem meşalem de vardı. Tamam şöyle ya. Şuraya da. Hemen alt kata da koyuyorum. Burayı bir hızlandıralım. Burayı videoda hızlandırırız. Güzel oldu o, güzel. Hemen şöyle. Yatağın başucuna da salalım şöyle. Hemen bir üst kata çıkıyoruz şimdi. Bir üst katta yani çok bir şey yok. Bildiğiniz böyle şey var. Yani nasıl diyeyim? İsmini unuttum. Baba şuna ne deniyordu? Tarla mı?
Duvar mı?
Şuna tarla deniyor. Ha.
Bahçe mi?
Tarla yaptım.
Bu ne ya? Kedi reklamı çıktı. Zil çaldı lan. Ablam geldi. Hadi ya, şu reklam da bir geçmedi. Burayı hızlandırırız, merak etmeyin arkadaşlar. Hadi. Yeter ama ya. Donanacı başı. Artık geç Allah rızası için. Geç Allah rızası için abi, Allah rızası için. Allah rızası için hala kutu açıyoruz abi, Allah rızası için çık be, çık çık. Oy. <laughs> Ay, ay, ay. Bu yaptığım galiba en kısa videolardan bir tanesi. Ama en kısa videom bu değil. Şöyle editlediğim videolar da vardı. Onu inşallah izliyorsunuzdur. Bakın burada havuzum var. Çok güzel. Şuralarda meşale ekleyelim. Meşale. Arkadaşlar istiyorsanız yaratıcılık modunda olup olmadığımı da gösterebilirim. İnanmayacaksınız ama ben bunu yaratıcılık modunda yapmadım. Sadece duvarları artık arkadaşlar yaratıcılık. Sadece duvarları yaratıcılık modunda yaptım. Hadi kardeşim hadi bekle. Boş otobüs, boş otobüs, bekletme kardeşim, bekletme. Şunu alalım. Şuraya koyalım, tamam. Ve istiyorsanız deneyebilirim. Bakın zıplamaya çalışıyorum. Bak hiçbir şey olmuyor. Yani hani yaratıcılık modu da zıplarsınız ya, uçarsınız, o değil. İşte arkadaşlar benim fakirliğim değil de zenginliğim. Ronaldo'dan daha fazla param var dermişim. Zümrüt var, elmas var, altın var, sonra zümrüt var. Burası teras katımız arkadaşlar. Çok güzel bir teras katımız var. Kapımızı açalım. Burada ara sıra güneşli olduğunda yemek falan yiyorum. Bakın arkadaşlar dürbün. Şimdi aşağı atlayacağım. Ölecek miyim ölmeyecek miyim bakalım. Bence ölmeyeceğim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben denemiştim bunu arkadaşlar. Ama hiçbir şey olmamıştı. Bakın videoda yaptığım insan, şunun üstüne atlayacağım. Ama bir şey oluyor.
Yarım şeyim bitti de. Evet, buradan şeyle çıkayım. 32 tane. 32, 32, 32, 32, 32, 32. Gelemedik hala. Şimdi Mustafa Baba Pro. Götlü Baba Pro. Bipli Baba Pro. Ben şunu kıracağım aga ya. Bunu bir tane köyden aldım geldim. Şunu çimen yerini değiştirelim. Ne işi var burada çimenin? Çalmıyor bu. Elle kırması da 2 saat sürüyor ya. Artık netherite'le kıracağım ha. Buraya da ne süs olarak kalsın ya. Şurası süs olarak olsun. İnsanlar zile basar böyle. Verimlilik 3 var arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi size videoda eklediğim saçma şeyleri göstereceğim. Bakın bu insanı şimdi daha güzel bir heykel yapacağım. Hemen yaratıcılık moduna giriyoruz arkadaşlar. Bu arada yaratıcılık modunda neden elmas alamıyorum diye soracak olursanız, para, elmas gibi şeyler. Çünkü yaratıcılık modunda sadece böyle şeyler kullanabiliyorsunuz. Yani yapı yapabiliyorsunuz. Yaratıcılık modunda sadece onları yapabiliyorsunuz. Hemen Squid Game geldiği için bunu yapacağım. <laughs> Squid Game reklamı geldi. Hemen şuna basayım da geçsin be. Yeter artık. İkinci sezon Survivor 436 Boot It's ikinci sezon 2. 666 var. Şeytanın sayısı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar niye ya? Ten rengine en çok benzeyen renk bu arada tahta olduğu için tahta kullanıyorum şu an. Bu da obsidyen kullanacağım. Ne biliyor musun? Enderman yapacağım. Enderman, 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 Enderman. Obsidyen, obsidyen, otistikyen. Kömür bloğu. Kömür bloğu bulduk. Obsidyen ararken. Hadi oğlum.
Ne? Kolum değişik bir şey. Hadi ya. Nerede şu obsidiyen? Obsidiyen. Özel taşlar nerede? Obsidiyen. Obsidiyen bulduk. Sonunda. Şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Şöyle obsidiyen. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbim. Enderman, enderman, enderman. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Hani enderman yapması da siz o kadar kolay sanıyorsunuz şu an videodayken. Oraları biraz ben arada sırada hızlandırıyorum. Şunu kıralım ya, verimlilik. Zaten kolay oluyor. Yaratıcılığın tek atıyorum. Şöyle kıralım. Burayı hızlandırırım. Her yeri ne alakası bile yok ya da. Ne yapıyorsun ya? Neyse böyle dursun bari bacaksız. Bacaksız herif. Bacaksız, bacaksız, bacaksız. Dalga geçiyoruz. Böyle son bir kez daha yapalım şöyle. Tamamdır. Sesim biraz kötü gelebilir arkadaşlar. Her zaman böyle. Diğer videolarda da böyle oluyordu zaten. Arkadaşım göremiyorum, bir yatağa gideyim. Uyuyabilecek miyim diye bakacağım. Ne, gece olmamış daha. Şansa bak. Kardeşim yürümüyor. Tamamdır. Şöyle uçalım. Ama gece gibi gözüküyor. Harbi oğlum gece gibi gözüküyor. Çiçeklerden nefret ediyorum. Ben ikide bir blok koyamıyoruz. Şunlardan dolayı. Ama normalde gerçek hayatta nefret etmem arkadaşlar. Hatta severim bile. Ekmek almaya hep küçük kardeş gönderirler ya. Ben de şey yapıyorum. Anneme ya da evde kız birisi olduğunda ona gelmeden önce çiçek alıyorum. Çiçek alıyorum derken yani şey yapıyorum işte. Allah'ım yarabbim. Minecraft'ta Minecraft videosu çıktı. Tamam şöyle.
Lan bu Minecraft'ta Lamborghini var be. Minecraft'lar Lamborghini bile yok. Ne anlatıyorum abla, gözünü seveyim be abi. Yani ya. Arkadaşım. Yüz. Git şuradan obsidian. Uçtuk ya. Hemen şöyle şöylemesine. Çiçek gider misin? Çiçek gider misin? Çek. Bir çek. Hemen tamam, bunu yaptık. Az geniş olmuş. Şey geniş mi olmuş lan? Ekleyince daha bacakları galiba, ha yanlış yaptık diyecektim de doğru yapmışız. Okey. Kilolu yapmayacağım. Onu söyleyeyim. Enderman'in gözleri mordu değil mi? Mor mordu. Ekrana mutlaka fotoğrafını koyabilirim arkadaşlar. Tamam. Şöyle şöyle. Hemen şöyle şuraya da obsidyenimizi koyalım. Şu an biraz zor. Yani size göre kolay görünüyor olabilir. Çünkü çok şey yani bayağı bir zor demek istiyorum yani. Çok şey derken bayağı bir zor yani. Yanlış anlamayın. Bunda. Kilolu olmadı değil mi ya? Hayır, çok gülersiniz. Şöyle. Kafasını şöyle biraz büyük yapalım ya. Oğlum bu ne lan? Ben bir daha insan yapmayacağım he. Bu ne? Kafaya bak kafaya. Böyle kafa mı olur? Şöyle. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
2 dakika videodan gittim geldim. Arkadaşlar bu arada yarın sabah veya başka bir zaman ben kulaklık sipariş ettim. Artık videolara öyle çıkacağım. Yani güzel bir kulaklık. <laughs> Benim Samet Karataş fanı olduğumu bilenler aranızda büyük ihtimalle yoktur. Hiç söylemedim bunu arkadaşlar. Benimle ilgili bilgileri öğrenmek istiyorsanız videolarda yorumlara yazabilirsiniz. Ben mutlaka söylerim size. Yani yorumlarınıza da kalp atıyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen kanala abone olup like atın. Bakın bekliyorum. Reklam bitene kadar bekliyorum. Kardeşim. Reklam bitene kadar bekliyorum. Kanala abone olup like atmayı. Hadi lan hadi. Tamam. Bye. Recep İvedik Playroom. Bak büyük ihtimalle şimdi gece oldu. Oluyor. Şöyle. Göremiyorum oğlum ya. Hemen bir uyumayı deneyip geliyorum.
İşte.
Efendim. Video çekiyor.
Gerek mi
Ne?
Paylaşacak mısın bunu?
Zaten.
Hı?
Evet.
YouTube'da mı paylaşıyorsun?
Evet.
Aa, senin YouTube kanalın var ha.
Hı hı. Hemen şöyle obsidiyenimizi alıp devam edelim şeyimize. Heykelimize. Kollarında kalmıştık. Yağmur da bir inmedi ha.
Ne oynuyorsun?
Ne?
Ne oynuyorsun?
Minecraft.
Hmm.
Anne sen bile mi geldin?
Video çek.
Evet.
Gerek yok mu? Getireyim mi?
Ne?
Getireyim mi?
Ver.
Getireyim mi?
Ver.
Ha gel. Kırılacak mı?
Sövme.
Ya bak.
Sana demiştim. Kapıyı kapat. Her gün bu sorunu yaşıyorum arkadaş. Ama ablamın odasındayken. Çünkü kendi odamda kapı yok. Sizin hatırınıza giyeceğim bunu. Diğerini kendi hatırıma giyeceğim. Gün doğdu.
Şöyle yaptık, tamam. Video 20 dakikaya gider. Eşit olması lazım. Şu an hiç eşit değil. Bunu söylemek istiyorum. Şurayı kıralım ya. Çok kötü gözüküyor. Sizin hatırınıza bunu yiyeceğim. Sonra da bunu kendi hatırıma yiyeceğim. Söyleyeyim. Tadı bu arada yemeyenler için söyleyeyim. Tadı bildiğim fındık gibi. Hani şu yeşil fındık var ya, ondan. Onun gibi. Yani bana öyle geldi. Ne oluyor lan? Babamın telefonunun şarjı azaldı galiba. Ha tamam. Şöyle. Kolumu çektim, kolumu. Hadi ya, şu kollar da çok zor ha. En kötü olduğum konu kolları yapmak bu arada. Ben resim konusunda biraz kötüyüm. Kardeşim video kaç mı? Tamam. Ne oynuyorsun diyen şu kız vardı ya, o galiba gitti. Neyse. Boş ver. Sanki bizim sorunumuz. Ha?
Bitti mi?
Ne?
Devam mı?
Heykel yaptım. Ne? Ne? Ne?
Hı hı.
Ne? Ne? Ne?
Minecraft. Ödül mü aldın? Ne oldu?
Ne?
Minecraft'ta ödül mü aldın?
Ne alaka?
Çikolata ödülü mü?
Şimdi arkadaşlar enderman yapıyorum.
Yapma.
Enderman. Gözlerim mordu.
22 dakika olmuş.
Oluyor.
Hmm.
Şu bloktan ekleyeceğim. Güzelmiş bu. Yani mora da zaten mor da. Bak bunu da senin aslına yiyorum.
Biraz da bana ver bari.
Tamam.
Hı, teşekkürler.
Dubai çikolatası gibi, fındık gibi. Çok güzel ses çıkıyor. Bir dakika. Şunları yaptık mı enderman'imiz bitiyor arkadaşlar. Bak buraya kadar çok güzel ses çıkıyor. Sesini şöyle bayağı bir açayım, dinleyin. Bak bu değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu obsidyen. Of, çok güzel. Enderman'imiz sonunda bitti arkadaşlar. Enderman'imiz sonunda bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi de söylüyorum. Ve yarın büyük ihtimalle video çekebilirim. Yarın büyük ihtimalle video çekebilirim. Çünkü kulaklığım gelecek. Onunla beraber size video çekmek istiyorum. Ve